Satranç, iki oyuncu arasında satranç tahtası ve taşları ile oynanan bir masa oyunudur. Dünya çapında turnuvaları düzenlenir ve bir spor dalı olarak kabul edilir. Bir satranç oyunu iki hamlede kazanılabilir. Satranç, altmış dört kare ve otuz iki taştan oluşan mürekkep zihinsel bir harp oyunudur. Tahtasının dar boyutları ve mütevazi görüntüsü sizi yanıltmasın. Satrançta oynanabilecek olası oyun sayısı tüm evrendeki atomların sayısından fazladır. Satranç oyununun kökenleri kesinlikle bilinmemektedir. Hindistan veya İrlanda'da ortaya çıktığı düşünülmektedir. Çaturanga adında kadim bir Hint oyunu vardır. Dört ayaklı anlamına gelir. Bu kelime eski Hint ordusunun fil, süvari, savaş arabası ve piyadelerden oluşur. Çaturanga bugünkü satrancın birebir aynısı olmasa da onun bir öncüsü gibidir. Eski bir el yazması Hintli bir elçinin satrancı nasıl İran sarayına getirdiğini anlatır. Satranç buradan Orta Çağ İspanya'sına seyahat eden Araplarca Avrupa'ya kadar götürülmüştür. Avrupa'ya ulaşmadan önce İranlılar oyunu çetreng biçiminde geliştirip savaş oyunu olarak kullanıyorlardı. Hem halk hem de soylular arasında popüler olan bu oyunu Abbasi halifeleri de oldukça severdi. Rus satranç ustası Yuri Averbak'in kazandığı bir şampiyona karşılaşmasında izleyenleri şaşırtan bir hamlesi çoğu kişi tarafından yeni ve dahiyane bir fikir sanılmakla beraber aslında bundan yaklaşık bin yıl kadar önce Abbasi halifesi olan Es-Sulu'nin tarafından geliştirildiği bilinmektedir. Satranç, Orta Asya'dan erken dönem Rusya'sının güney steplerine uzanan ticaret yollarıyla da Avrupa'ya taşınmıştır. Dönemin en meşhur şehirlerinden Semerkant ve Fergana'da yedinci ve sekizinci yüzyıla ait İran yapımı satranç taşlarına rastlanmıştır. Bin yılına gelindiğinde satranç, sık kullanılan Viking ticaret yolu sayesinde daha da uzaklara ulaşmış, İskandinavya yolunu tutmuştu. Satrancın on birinci yüzyılda İzlanda'ya kadar ulaştığı anlaşılmaktadır. bin yüz elli beş yılında yazılan bir İzlanda destanı bize Danimarka Kralı Büyük Kant'ın bin yirmi yedi yılında satranç oynadığını anlatır.
Son sekiz yüz yıl boyunca yaygın bir oyun ve eğlence aracı olan satranç, bin yedi yüz altmış dokuz yılına ait satranç oynayan robot gibi bazı eğlenceli olaylara da imza atacaktı. Macar Wolfgang de Kempelen bir satranç tutkunu olan İmparatoriçe Maria Theresa'ya ilginç bir armağan vermeyi aklına koydu. Demirden Müslüman ismini verdiği, daha sonra adı Osmanlı Türk'ü olarak değiştirilecek olan hediyesi çok iyi satranç oynayıp dönemin kıdemli üstadlarını mağlup eden bir otomattı. Bu otomat aslında makine mühendisliği ile kurnazlığın uyumlu bir karışımından ibaretti. Düzeneğin içerisinde iki büklüm vaziyette olan bir satranç ustası saklanmıştı. İnsanlar kilometrelerce uzaktan onu değil, bu harikulade sarıklı robotu görmeye geliyorlardı. Oysa Osmanlı Türk'ü robotu kisvesinin altında tam seksen beş yıl boyunca on beş farklı satranç üstadı ile beraber satranç oyunu oynanacaktı. Kanalımızı takip etmek için abone olmayı ve videolarımızın devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.